Ses, geliyor mu? Alıyor mu ses? Ses deneme. evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz çok aşağılık bir şekilde sporcu bilinci diyeceğim. Ne düşünüyorsun bu konuda sporcu bilinci? Keşke yanında birisi olsaydı muhabbet etseydim ya. Tek başıma çok zor. Aradım da açmıyor ya. Bir daha arayayım dur. Telefona cevap ver. Başka bir şey yazsam cevap veriyor hemen. <laughs> tamam ama içinde olunca cevap vermiyor. Bir de onunla dün video çektik kanka. Onu da hemen bilgisayara atalım da onu paylaşalım ya. YouTube'a video atmıyoruz. Yani o şekilde güzel olur. Cevap ver telefona. <laughs> bir şey diyemedim. Mal gibi kaldım böyle. <laughs> Kafe nasıl olmuş? Arkadaşlar görüyorsunuz işte kafeyle uğraşıyoruz. Yani alo. Efendim kanka. Neredesin? Kanka dersliğim çıkacağım biraz sonra. Ya kafedeyiz. Video çekeceğim. Seni bekliyorum. <laughs> ne diyor mu? Ha. Yarım saat falan önce. Yarım saate burada mı olursun? Ha yarım saat 40 dakika ya, orada olurum. Tamam o zaman biz başka bir video çekelim şimdi. Bay bay. Bay bay. Derse yeni başladım çünkü. Tamam haydi öpüyorum. Tamam, haydi ben de. Mai. İşte biz gençler olarak antrenörlük yapıyoruz. Cihat da benim eski bir arkadaşım, o da antrenörlük yapıyor. Özel bir salon, yani bir salonda ders vermeye gitmiş. Biz bu saatten sonra ders almayız, ders veririz ama. <laughs> Şimdi, başka video çekelim o zaman şu an Cihat yoksa bir sonraki videoyu Cihat'la atarız. Şimdi ne çekeyim kanka, ne anlatayım? Kafe mi? kafeyi anlatayım. Sen var ya, sessiz bir şekilde her şeyi anlatabiliyorsun ya. <laughs> Ama bunu kafe videosuna koyamayız. Keselim sonra <laughs> şey yapalım. Öyle mi yapacağız? Nasıl yapacağız? Bilemedim. <laughs> Hadi bir şey söyle bana. <laughs> ne yapıyorsun? <laughs> Kamerayı oynatıyorsun. <laughs> Tur attıracağım anlıyorum da. Şimdi videoyu kapatıp şimdi diğer videoyu açmamız lazım ya kafe videosu için. <laughs> ne yapacağız? Kapattın mı? <laughs> Arkadaşlar bugünkü konumuz sporcu bilinci. Çok bilinçli sporcular olarak sigara tüketimi sağlıyoruz. Tesbihinizde garanti olmak zorunda. Az önceki konuştuğumuz şeyler işte, koyayım ya. Neyse. Az önce tek başıma videoya başladım da giriş yapıp devamını getiremedim sen yokken. Birinin bir şeyler sorması gerekiyor. <laughs> soru hazırlasaydık keşke. Soru ben, ben böyle konu başlığı gibi bir şey yaptım Moruk. Tamam mı? Sana dün göstermiştim hatırlıyor musun? Evet hatırlıyorum. Şimdi başlıklarımız böyle. Konu başlığımız spor bilinci. Aynen. Konu başlığımız spor bilinci arkadaşlar. İlk konu beslenme. Furkan Vero nasıl beslenir? Evet ee, arkadaşlar. Spor kariyerinde ben, nasıl şimdi, bir planlama bu, bu seneden çalıştır. itibaren edindiğim bilinci anlatayım. Ben bu sporu yarışmak ya da herhangi bir başarı vesaire böyle kupaydı vesaire de bunu zaten daha önce birçok videoda açıkladım. Hani onlar için yapmıyorum e, ee, ben bu sporu tamamen bilincimi yani akıl zekamı fiziksel olarak fiziksel bütünlüğümle beraber birleştirip hani komplike bir şekilde donanımlı olmak istiyorum anladın mı? Hani o yüzden dolayı bu sporu yapıyorum ve beslenme noktasında da bir insan yediği kadardır deyip hani bu şekilde konuşabilirim. Çünkü proteinli beslenmeler, karbonhidratlı beslenmeler vesaireler vesaireler vesaire bunları zaten detaylı bir şekilde eğer video çekmeye devam edersem konuşuruz. Ama Beslenme noktasında yediğiniz kadarsınız arkadaşlar. Yani proteinli beslenip yavrunuzu düşük bir şekilde yaşıyorsanız sağlıklı bir beyne, akla ve zihne sahipsinizdir. Söylemek istediğin ya da bu konuda yorum yapmak istediğin durum ben ne kardeşim? Ben de kaldım? katılıyorum. Ben de o noktada yani o school bir düşünceye sahibim. E, yemeden olmayan bir spor bu. Yemeden olmayan bir spor ama çok giyince de hani ben buna dengeli beslenme. Yediğin kadarsın işte yani anladın mı? Hani, hedefine göre bir Fizik yapmak için ona göre bir beslenme yapman lazım. Tabi bunlar komplike olduğu için beslenme, antrenman vesaire ilaçlar hani hepsi aynı standartlarla ilerlemek zorunda ki benim branşım mens fizik arkadaşlar yani, değil mi mens fizik? Mens fizikle bir insana bir erkeğin yani bir erkeğin olması gerektiği fizik olarak yorumluyorum ben. Yani yanlış mı düşünüyorum? Yani evet. abartı bir bodyci değilim. Göründüğü gibi de üstüme giydiğim yakışıyor. İşte yarışma yapabiliyorum. Yani herhangi bir herhangi bir koşuna göre kendi fiziğimi değiştirebilirim ki şu andan itibaren mesela artık fitness bilincini artık bir fitness bilincinden sıkıldığım için dövüş sporları üzerine biraz daha kendimi geliştirmeyi düşünüyorum çünkü yani ağırlık kaldırabiliyorum ve çok sıkıcı bir spor. beslenmesiydi, de, antrenmanıydı. Tabii ki de diğer sporlar için profesyonel anlamda bunların hepsi gerekli. Ama niye bu kadar hızlı konuşuyorum lan? Disiplin isteyen bir spor ya. Evet yani e, burada mental, mental acıda kendimi çok fazla zorladım ya. Yani ciddi anlamda, mental anlamda çok zorlandım. Ve biraz daha bu keşişlik modunu diğer branşlarla da güçlendirip yani daha güzel bir sporcu olmak istiyorum. Yani ben sporcuyum arkadaşlar yani. E, branşım ya da ne yaptığım ya da kim olduğum fark etmez. Evet, antrenman konusuna geçelim. Antrenman. antrenman konusunda neler Aa, Ne yazmışım konusunda? orada konu başlığının altında bir şey daha yazıyor. Ee, ağaç yaşken evrimleşir. Yazmıştır. Evet, ağaç yaşken evrimleşir noktasında da, şimdi ben çok erken sporla tanışan bir insan değilim. Lise yıllarımda gerçekten spor bilincini, yani sporu çocukluğumdan beri istiyordum. Yani zayıf olmak hayalimdi, zayıf olayım, zayıf olayım, zayıf olayım. Çünkü hani bütün dışlanmışlığımı şişman olduğum için yaşadığımı düşünüyordum. Oysa ki kafam yüzündenmiş. <gülüyor> <gülüyor> Ellerde de bize Açık. öğrettikleri en başlıca şeylerden biri aslında... Anlamadım e, yavrum Arada yaşta, ses var ya. Ayıkamadım. Yani antrenörlük eğitimlerinde de en başta öğrettikleri şey e, spor bilinci konusunda. Çocuk yaşlarda Evet bir şeylerin Bu... başlangıcını sağlayabilmek. Hatta belli başlı bir iki tane daha metot var e, çocuklara uyguladıkları. E, birinci metot mesela çok, çok fazla sporu denetleyebildiğimiz kadar denetlemek. Yani ve nerede spor... başarılı olabildiğini görmek. Aynen. Bir de e, o seçimi çocuğa bırakması evet. noktası var. İkinci aşamada da e, çocuğun yeteneğini keşfedip o yönde yönlendirme durumu söz konusu. Evet. Olarak. Şöyle ben de şunu fark ettim. Ben güreş ya da handbolla başladım. Ben bir takım sporcusu olamıyorum. Ben bireysel bir insanım. Güreş denedim. Güreşte de fitnessın gerekli olduğunu düşündüm ve bir buçuk sene güreş yaptıktan sonra lise yıllarında fitnessa başladım. Bu, bu da e, gerçekten benim hayatımı değiştirdi. Keşke daha önce fitnesle tanışabilseymişim. Şu an mesela fitnessı öğrendiğim için bütün spor branşlarının e, bilincine sahip bir insanım. Yani hemen o mentaliteye ya da o kafaya girebiliyorum. Çünkü antrenörlük kısmını da yapıyorum ben bu işin. Yani bütün dallarında eğitim verdiğim insanlar da oldu. Yani o yüzden dolayı bir yere evrilebilmem benim için şu an kolay ama yeni sedanter biri bireyin spora başlayıp yani bir şeyleri yapabilmesi gerçekten zor. Bunun hatta şöyle temel bir olayına ineceğim. Sizin duruşunuz, anladın mı? Duruşun senin karakterin, senin psikolojik yaşadığın görüntüye kadar etkilenen bir şey. Çünkü omuzları düşük insanlar var her tarafta ve ben birçok erkeğin de güçsüz olduğunu düşünüyorum. Günümüzün en başlıca sorunu zaten. Aynen. Erkeklerin kaslı olmaması ya da çalışkan ya da şikayetçi olması. Kadın gibi şikayet ediyoruz arkadaşlar. Erkeksiniz kalkın. Sen spor musun? Sen ağırlık kaldırabiliyor musun? Kaldıracaksın. <laughs> Allah'ım ediyor. Sen freestyle atabiliyor musun? Atacaksın. Ağırlık kaldıracaksın kardeşim yani anladın mı? Erkek sen bu spor... Yani bu spor değil. Herhangi bir sporda yapmak zorundasın. Ya da Git bahçede çalış, inşaat yap koyayım yani anladın mı? Siktir git çalış. <laughs> Ve genç yaştaki bireylerin çok hızlı bir şekilde vücutları oluşabiliyor. Yani altyapı olarak değil. En azından çocuğunuz ya da kendiniz en azından bir spora adım atıp yani o oturula, oturtacağınız altyapı dediğimiz durumu yapmanız gerekiyor. Yani yoksa yaşamanızın bir amacı var mı? Amına koyduklarım. Siktirin gidi spor yapın. Evet katlıyorum genel olarak. <laughs> yani yani haksız olduğum bir durum olduğunu düşünmüyorum kanka. İnsanların bu kadar zayıf ya da erkeklerin bu kadar zayıf olduğu bir çağda yaşamak istemiyorum. Yani her şeyi kadınlara mı verelim amına koyayım? Ya ben şöyle düşünüyorum aslında. Günümüzde çok fazla e, kas ihtiyacı olmadığı için yani fiziksel olarak insanlar kendilerini zorlamaya ihtiyaç duymuyor makinalaşmayla beraber. Kesinlikle ama beraber. ama bununla beraber biyolojik açıdan şöyle olduğunu düşünüyorum biraz sesini, sesini hormonel, hormonel, dengeler otomatik olarak günümüze doğru evrimleşiyor. Evet. Bunun da getirisi bize e, anarki çağa geliyoruz yani Aynı, anladığımız ana kadarıyla. Anarki çağda da kardeşim dünyayı kadınların yönettiği bir dünya istemiyorum ben. Yani sinsilikten, kumpazdan ya da ne bileyim dedikodudan ibaret bir dünya istemiyorum anladın mı? Erkeksiniz, <laughs> siktirin gidin, ağırlık kaldırın. Baba erkek çağ mıydı lan? Neydi? Baba erkil Ata erkek çağ tekrar geçiş sağlayalım arkadaşlar. Bunun öncülüğünü yapmak istiyorum yani anladın mı? Trump'ı savunuyoruz. Ya erkek Trump, erkektir, kadın kadındır. Kesinlikle, bak eşitlik olduğunu bile savunamayız yani. Kadın erkek eşittir. Tabii ki de kadınlara çok saygı duyuyorum ve çok seviyorum ha. Kadınları değil yani. <gülüyor> <gülüyor> Genel olarak insan seviyorum ve onları herkes. Onları da seviyoruz. Da. Yani onları da seviyoruz da herkes yerine bilsin arkadaşlar yani kadınların bir erkek rolü oynayabileceği bir hayat çok saçma gereksiz yani konfor alanından çık yani amına kodumun oğlum. Ya, en nihayetinde hayvanız ya o hayvansal içgüdüleri kaybetmemek gerektiğini. Kesinlikle ya. öyle. Yani vahşileştim ha. Benim iki sene önceki hallerimi Cihat atırlar O zaman çok beraberdik ve testosteron kullandığım dönemde yarışmaya hazırlanıyordum ve gerçekten hav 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 diye hareket ediyordum yani anladın mı? Hatta apartları bir tane elma çıkarıyordum hatırlıyor musun? Şey geldi sonra iki tane apartmandan çocuk geldi sonra. Oo, oh, o oh, yaptım. Kasayla El, kasa, kasayla <gülüyor> elmayı <gülüyor> uzattım. Al yaptım Al. Çocuklar da sorgulamadı, aldı. Aynen <laughs> ve yani. Ayrıldılar. Hani o zamanlar bilinçsizdim. Neden? Küçük yaşım da küçüktü ama şu an 25 yaşındayım ve 8 tane yarışma 8-9 artık ne bilmiyorum yani saymıyorum bile yarışmayı. Bunlar atlattıktan sonra şey düşünüyorum. Bu sporun gerçekten ciddi bir kafa yaptığını <laughs> söyleyebilirim. Ve şu an gerçekten testosteron yoksunluğu çekiyorum. Ben deli gibi bir steroid bağımlısıyım arkadaşlar. <laughs> ya bodybuilding noktasında kesinlikle öyle. Ee, profesyonel kategoriye geçtiğin zaman, o sınırı açtığın zaman ilaçsız olmuyor zaten. Evet, ilaçsız olmuyor kısmında da yani ben ilaçsız yaşamak bile istemiyorum diyebilirim şu an hani gerçekten iki gün önce spordan nefret ettim ve ağırlıklarla kavga ettim ya gerçekten ağırlığa ağırlıklı karşılıklı sövüşüyordum en son. Bana küfür ediyormuş gibi geliyor kanka ağırlıklar. Evet diğer konu başlığı ya da bu konu üzerinde anlatmak istediğim bir şey var mı? Maç Kaslanın kas yapın Söyleyebilirim kendi düşüncem olarak. Bütün sporların temelinde ağırlık çalışması söz konusu. Bodybuilding yapmak zorunda değilsiniz ama ağırlık çalışması yapmak zorundasınız. Değil mi? insan i̇nsan olduğunuzdan mütevellit. Yani bu kadar net bir şekilde özetleyebilirim. Evet. bir sonraki konumuz ilaçlar. Ne vur bulursam vururum ben demişsin. Evet, ben demedim <laughs> onu. Ne vuruyorsunuz? Onu onu ben demedim Moruk. Onu genel insanlar için söyledim. Bu durumda ne biliyor musun? Ne vurursa ne bulursam vururum. Cular. Siktirin gidin amına koyayım ya. <laughs> Anladınız mı? Ne bu yani testosteron da ya yani. öyle mix'ler yapılıyor ki sanki bu durumu evet, en maalesef. çok yanlış yaşayan insanlardan bilinçli ve bilinçsiz bir şey yapan bilinçli bir birey ama kendine yenik düşüp o ya kendinden kaynaklı değildi. De. Yanlış hocalarla e, yanlış hocalar da demeyeyim. Yanlış yönlendirmelerden evet. kaynaklı e, bilinçsizce davranışlar sevgilerim. Evet. O ilaç noktasında geçmişimde. O bana ne kattı? Antrenörlük noktasında çok e, doldurdu beni. Doldurdu ama senin hayatından Sağ şu an çalıyor pazarlık. mu? Çalıyor. Şu Ondan an bile çalıyor. Çalacak. O zaman çaldı. Şu an hala çalıyor. Ve çalacak. Ve çalacak. Evet yani anladın mı? Steroidler öyle hani basit ya da hafif alınabilecek ilaçlar değiller ki çok saçma yani anladın mı? Sen sedanter bir bireysen ve ilaç bağımlısı olma yani bu uyuşturucuya meyil gibi bir şey anladım mı? Çok normalleştirdiler. Evet. Yani normal mi? Normal aslında arkadaşlar. Yani şu anki çağda testosteron bir erkek için şey yani ne denir? Elmas, zümrüt. Zümrüt mü en değerlisi. <laughs> yani ya testosteronun zümrüt olduğunu söyleyebilirim yani. Ama bunu doğal yollardan da tabii ki arttırılabilir. yani doğal yani bir seviyeye kadar ya da sedentair bir yaşam Sürebilecek insanlar kesinlikle erkek olarak testosteronu arttırsın yani ve anabolik olarak kullanan insanlar da bilinçsiz ve ya da bilinçsiz hocalarla ya da yanlış yönlendirmelerle ya da herhangi bulduğumu kullanırımlarla ilerlemesin abi. hani Çok yanlış buluyorum insanların hormona, hormonal değerlerinin bozulması ve bilinçsiz kullanımın bütün ömürlerini etkileyecekleri bir psikolojiye sahip olacaklarını bilmeleri gerekiyor anladın mı? Bilmiyorlar yani hırslara yenik düşülüyor özellikle çocukluk yaşlarda 18 19 Kesinlikle. hatta daha da düştü 16, o çevresi şey, çevresel ortamlarda ben 18 yaşında başladım yani steroide 18 yaşındayım ama örnek ben bir, örnek ben iki. sen de mi böyle evet ama ben, benim olayım neydi ben bu spor için ben yarışma için hiçbir zaman ilaç kullandım mı desen, yani ilk 3 sene yarışma için ilaç kullanmadım. Ben ilacın ne olduğunu öğrenmek, spor yaparken insanlara nasıl... Yani 7-8 sene önce de ben bunu öğrenmek için yapıyordum. Hala daha öğrenmek için yapıyorum ki öğrenmek biten bir öğrenmekle biten bir spor değil. Anladın mı bu? Son olmayan bir spor. Son olmayan yani bir sadece spor. ağırlık ve yemek değil aslında. Bodybuilding dediğimiz noktada işin içerisinde çok fazla detay giriyor. Ya bunları detaylı şekillerde konuşacağım, videolarda çekerim umarım da. Yani şu bile bence insanları tetikleyecek bir şey olsun. Spor bilinci amına koyayım. Yani ne diyorduk? Ha anabolik steroidler. Yarışmaya hazırlanmıyorsanız çok basit kürler yapabilirsiniz. Ama onun dışında işte tekaydı, trenbolondu vesaireydi. Yani kombi, komplike ilaçlar, kombine ilaçlar, böyle büyük kürler yapmanız gerektirecek bir çaba görmeyin. Hırsınıza yenik düşmeyin ve düşen birçok arkadaşım da yani kendi öğrencim bile olsa, yani profesyonel ilerlediğimiz birlikte çalıştığım insanlar bile olsa bunun egosuna, bunun hırsına yenik düşüp yani birçok anlamda kendini kaybeden birçok insanı tanıyorum. Kendini kaybetmek şöyle değil, ölüm vesaire ya da herhangi bir durum değil. Psikolojik anlamda kendini yönlendiremeyip farklı arayışların ya da farklı noktaların içerisine girmelerinden bahsediyorum. Umarım yanlış yerlere çekilmez bu durum. Evet, yanlış yerlere çekilecek. Çekin, evet, kesinlikle çekin. Çekin. Yanlış yerlere çekin, linç edin. <laughs> steroidler konusunda çok detaylı konuşuruz, şey anlatırım saatlerce burada. Ya tabii konuşuruz. ki de şu an bunun yeri olduğunu düşünmüyorum. Aa. Bu bu video için yeterli hani spor bilincini genel kapsamıyla anlatıyoruz yoksa özel bir şey yok. Senin dediklerine şöyle katılayım. Tren tren bir insanın kendine yapıp yapabileceği en büyük kötülüktür ve ee, en büyük e, iyiliktir evet. arkadaşlar. <laughs> ben profesyonel kategoride de da, dahil olmak üzere hiçbir insanın o at atilacını kullanmasını tavsiye etmiyorum. Ama kullandıktan sonra da eğer yönetebiliyorsanız diyeyim artık ben hani yönetebildiğimi bak 7 senedir kür yapıyorum. Belki şu an yönetemedim. <laughs> Hala yönetemiyorum yani yönetebilirim desem yalan olur yine yönetemedim. Çünkü ister istemez nasıl yönetebildim biliyor musun? Eve kilitledim kendimi, antrenman, beslenme, spor yaptım ve kimseyle muhatap olmadım. Anca bu şekilde yönetebiliyorsun. İşte yönetilmiş hali. Yani yönetilmiş düşün. hali bu şekilde oluyor. Ve yanında olan ve bir hafta yanında durabilen insanlar bile olmuyor yani anladın mı? İnsanları çığırından çıkarıyorsun. O psikolojik kısmı ama sağlık konusunda da ben çok ciddi yan etkilerini gördüm trenin. Özellikle yani sağlık kendi noktasında da ben bir şey söylemek istemiyorum. Ben doktor değilim. Yani kür içerisinde gere, gerekli gereksinimleri kullanıyorum. Tabii tabi ki kür tedaviler vesaireler, kür son tedaviler yapıyor muyum? Yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Şu an kafe ortamında çekiyoruz ya bir de ge yani gereksiz bir tribe girdim ya. <laughs> ben dekaya <laughs> aşığım ama biliyorsun. Bu konu, straightler vesaire ana başlıklar olarak tekrar yeni videolar çekeriz. Başka bir tane daha konu başlığımız var mı bizim? Evet, e, yarışma. Evet, yarışma ve altındaki özel cümle. Tavuk pilav yen, yarışıyor. Evet, tavuk pilav yiyen yarışıyormuş. <laughs> yani bazı fiziklerin yatkınlığı söz konusu bu sporda. Ve sadece tavuk pilav yiyerek ki kameranın arkasındaki adam sadece tavuk pilavlı. Yani birçok sporcunun içinden geçer diye söyleyebilirim. Fırat geldi adıyla. <laughs> yani bu konuda söylemek istediğim bir şey var mı senin? İlk önce senin söyleyeyim ben konuşurken de araya girmeni isterim. Dünyada kaç tane dünya şampiyonu var? bir şey diyemem bunu. Çok fazla. Evet. Yani ondan bahsediyorum. Yani e, yarışma konusu ciddiye alınacak bir mevzu ama kendi potansiyelini de bir ayna karşısında görmek lazım. E, kendimden gene örnek verebilirim. E ben mesela yarışabilecek bir anatomiye sahip değilim ve farkında. Ve farkındayım. Ve farkında abi. Bunu kabullenip o doğrultuda bu sporu yapmak lazım. Sence benim fiziğim yatkın mı? Herkes yarışmanın zorunda değil. Ya şöyle potansiyeli potansiyeli olan çok nadir insanlardan birisin. Ee, çok başarılı olabilecek, çok güzel noktalara gelebilecek bir anatomik yapım var bence. Ee, yani yıllardır yarışması sebebim de bu. Evet. İlk yarışmamda evet. gördüğüm için bu olaya sadece devam ediyordum. Çok fazla talihsizlik meydana geldi. Talihsizlik demeyelim, yaşam diyelim yani. Buna ben tecrübe. Tecrübe o ve yaşam da... diyorum abi çünkü hani ben beni tek işim ya da mesleğim ya da herhangi bir şeyim spor yapmak, ağırlık kaldırıp diyet yapmak olsaydı şu ana kadar zaten abına koymuştum ortalığı. Ben bir hayat sürmeye çalışıyorum ve bir gelecek inşa etmeye çalıştığım kısımlarda yarışmalarda da tabii ki de bu stres kaynaklı diyet bozmalarda vesaireydi. Hani bunların içinde çok bulunduğum için hiçbir zaman işte bu dediğim fizikle çıkmadım yarışmaya. Ya yetişemedim, ya geç kaldım, ya sulu kaldım, ya psikolojik, ya maddi, ya manevi, ya bir sürü sebebi var ama yani şey olarak görmüyorum. Bunları sebep olarak görmüyorum. Elimden gelenin en fazlasıyla en sonuna kadar hepsini yaptım. Daha da yapacağın çok şey var gibi. Yani Görünürüz. daha da yapacağım çok şey var ama artık Bilmiyorum ne yol izle, izlemek istediğimi. Biraz fitness'tan sıkıldım. Belki de şu anki hormonal durumdan dolayı böyle nefret ediyorumdur bu sporla <laughs> yani. Çünkü dün bu arkadaşım şahit 10 dakika içinde kaç tane sinir krizine girip böyle farklı durumlara geldim. Yani ya, bu dönemlerde normal şeyler olarak karşılıyorum ben. Aynen. Yani anlayacak seni anlayacak bir insanı. Anlıyorum. Aynen. Biraz kontrol etmeye gerek. Kontrol edip etmeye hmm. çalışıyorum ama fark ettiysen yani dün akşamki o 3 dakikalık muhabbette ya hepimizin modunu sikmedin mi kanka yani anladın mı? Ne için yaşıyoruz amına koyayım ya yani, dedim yani. Neden bunu yapıyoruz ki kendimize? Ne aşağılık insanlar. <laughs> Kısacası spor yapın. Ee, evet. ama bodybuilding bir yaşam tarzıdır. Bunu benimseyecekseniz iyileri iyi yönleriyle, kötü yönleriyle e, kabullenip o Bu arada Fırat Bey bizim için mikrofon çözdü ve şu an var ya brokoli bağır bağır konuşmak istiyorum, <laughs> Ağzıma sokmak istiyorum mikrofonu. Yarışmalarda yoktu. Ayağda. Yani şu ana kadar hiçbir şeyimizde, ilerleyişimizde mikrofon yoktu. Şimdiden sonra umarım daha profesyonel bir şekilde Fırat geldi. Communication, edit, video maker işte her şey. Benim her şeyim diyebilirim. <laughs> yani sağ olsun her şey için yardımcı oluyor. Ha, yani yarışma konusuna da biraz daha böyle şey yapayım ben, ufak detaylar vereyim. Abi yarışmak gerçekten köpek balığı olmak gibi, o boya kokusunu aldıkça hırslanıyorum, deliriyorum yani anladın mı? Sahnedeki hissiyatlarını anlatsana. Ne? Sahnedeki hissiyatlarını anlatsana. Sahne, mi? sahne öncesi sahne ya da yarışma serüveni anlamında mı yoksa sadece tam olarak sahne mi? Hissettiklerinden bahsetmeni istiyorum. Tam sahnede tam sahneden çıkarken inerken o merdivenleri e, tırmanırken ya da abi şöyle sahne arkasında olmak e, o pump ilmanları, o yüklemeler ondan sonra o yani hepsi çok farklı düzeyde keyif verici. O an belki yani onun heyecanıyla ya da onun stresiyle onu algılayamıyoruz ama şu an bakıyorum diyorum ki yani Oğlum ne yapmışım amına koyayım lan. <laughs> yani NPC'deki formuma bakıyorum ki NPC bu senenin en, en iyi formunu çıkardığım NPC formuydu. Türkiye yarışmasına daha kuru ve derindim ama NPC'de daha patlak, bombeli ve daha doğru beslenen bir Furkan vardı ve ruh halim çok iyiydi ki o zamanki İzmir videolarında, İzmir vloglarında görürsünüz. Hatta yarıştan bir gün önce diyorum ki oğlum şu ana kadarki en iyi yarış öncesi günüm anladın mı? Yani çok iyiydi. Sahnedeyken ki yanlışlarımı bile bile yani biraz oranın gafletine kapılıyorsunuz. Hepsi her şeyi doğru yapamam çünkü ilk profesyonel yarışma tecrübemdi. Sahnenin üstü, yanındaki insanlar sahneye çıkarken bile herkes sana büyük geliyor, kocaman geliyor. Sahnedeyken kendi duruşunu göremiyorsun yani. Onları görmek diye büyük ihtimalle biraz profesyonellik istiyor. Öyle düşünüyorum. Yani sahnede dışar dış gözden kendini görebilmek biraz profesyonellik istiyor. Ki bizim NPC'de ben şeye bakarak poz veriyordum. Sırt pozlarında, Tabii dev ekrana bakarak poz veriyordum sırtımı görmek için ya da ne bileyim pozlarımı görmek için. Çok efsane ambiyanslar. Ama şöyle söyleyeyim, vahşet yok, <laughs> kan yok, adrenalin yok. Yani öyle bir spor değil fitness. O yüzden biraz kan vahşet bir şeyler istiyorum ya bilmiyorum. Belki Mart ayında yarışmaya gidersem, boyoka kusu alırsam belki tekrar yarışma kararı alabilirim ama şu anlık 3 sene sonra MMA sporlarında geliştirmek istiyorum kendimi. Yani altyapı olarak, profesyonel bir dövüşçü olarak değil de. Yani çünkü beynimi komplike ve bedenimi komplike bir şekilde kullanmak istediğim için Jiu-Jitsu, MMA, güreş, Hani bütün spor dallarını birleştirebileceğim tek şey MMA idi. Ki bunda esneklik de çok önemli, fizik de çok önemli, güç de çok önemli. Hani her şey çok önemli. Belki onun için bel belli bir serüven yaratıp ilerleme şansı olabilir. Ama ben şu fiziği de buraya kadar yapmışken belki NPC'ye devam edebilirim. O konuda da kararsızım. Video bu kadar. Ben az önce şey yaptım ya, abone olun, abone olun, bir şeyler yaptım mı? Hayır, bu, o, o diğer video için de. Şimdi bu video için de e, bu videoyu izleyip abone olmayanları beğenmeyenler östrojenik kalsın amına koyayım. İbne olsun hepsi. Beğenin abone olun. <laughs> yani bir de yorum atın. Bir de kafeye gelip nargile içerseniz veron koduyla indirim yapıp yanına da çay ısmarlarım. Size öpüyorum. <laughs> Ya yani bu arada Cihat kameraya kendini göster. Hadi bir kere gözlük hele. Bir, bir kere gözlük lan. Yok, yok. Yani bir böyle yok yok derken çek kanka. Yok yok. Tamam. Bu kadar tamam da. <laughs> Sinir bozucu olan kısmı bu değil mi kanka? <laughs> Hiç hoş değil, İşte bu da bunun eğlenceli kısmı ya. Ne <laughs> <laughs> <laughs>